Evet canlar, Ruletmen'den herkese merhabalar. Kasayı topladım bir tık. Şimdi sizlerle birlikte koyma vakti geldi. 35-31. Üçüncü 30'lardan sekebilir ama biz her şeyden önce bir Orphan'ız alacağız. Bir vuracağız. Patır patır sektire sektire gideceğiz. 19.36'da da varız. Eğer güzel bir şey verirse yüksekten yani yeniden büyük ihtimalle 31 atar veya 34 atar düşüncesindeyim. Verirse harika olur. Güzel bir denememiz olur. Hadi oğlum yap şovunu. Akıt paramızı gelsin.
Peşindeyim, alana kadar peşindeyim. İşimdeyim, gücümdeyim.
Yani olur. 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 33K. Olur. 25 de olur. Çok güzel olur. Sıkıntı olmaz. Ben 3. 30'u bekliyordum bu arada. Şimdi şöyle bir zero camp'imizi yapalım. Zero'dan atsın atacağını alalım alacağımızı. 30K vurgun tek de patlayalım gidelim. Vermezse ağır rezillik çıkar bu arada. Rezil olurum bu kadar emin <laughs> konuştuktan sonra. Umarım verir. Arkadaşlar 25'e attı, tamam mı? Yeniden bir zero bölge camp'imizi aldık biz. Zero'dan vuracağız, çıkacağız. Bu kadar basit. Attığı bölgenin kendi camp'ini aldık. Çünkü kolay kolay zero'dan çıkmayacak bir oyun. Dönüyor etrafında. Hadi bakalım. Aynen öyle. 12 çok güzel. Paşalar gibi. 70K'yı devirir mi? 60 60'ı devirir. Rahat devirir. Abi tertemiz ya. Bölge çok güzel bir bölgeden geldi. 72K. Bu kadar koyduk. Baba kaçar. Allah'a emanet.